Muş Milletvekili Sayın Ahmet Yıldırım konuşacak. Buyurun Sayın Yıldırım.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, dört yüz on bir sıra sayılı yasa tasarısının sekizinci maddesinde değişiklik talep eden önerge üzerine söz almış bulunuyorum. Söz konusu sekizinci madde ile beş bin beş yüz yirmi sayılı Kurumlar Vergisi Kanunu'nun dördüncü maddesinin birinci fıkrasının I bendi kapsamındaki kurumlar hakkında teknik bir değişiklik öngörülüyor. Ancak bu teknik değişiklikten ziyade söz konusu torba yasanın özellikle farklı yasa maddeleri e, hakkında konuşmak istiyorum. Burada söz konusu torba yasanın bazı maddeleri on beş Temmuz sonrası yapılan ve toplumu kıskaç altına alan, demokratik hayatı deyim yerindeyse zehirleyen değişikliklerin bir parçası olarak tarafımızca görülmektedir. En nihayetinde şunu söyleyelim ki her ne kadar kanun hükmünde kararnamelerle özellikle toplum bir cendere içerisine sokulmaya çalışılmış olsa da bunların etkilerinin çok uzun yıllar toplumda yaralar açacağını unutmamalıyız. Milli iradeden, demokratik iradeden en fazla söz edildiği bu dönemde demokratik iradenin en ücra hücrelerini oluşturan yerel yönetimler üzerinde kayyum ucubeleriyle halk iradesine darbe yapılıyor. Tam da bir junta mantığı yerel yönetimler üzerinde oluşturulmaya çalışılıyor. Özellikle yerleşim yerlerinin statüleri rövanşist duygularla, kin ve nefret duygularıyla değiştirilmeye çalışılıyor. Cumhuriyet tarihinde farklı yerleşim birimleri bir üst statüye sıçramıştır ama özellikle il statüsünden ilçe statüsüne düşürülme gibi bir ucube söz konusu iktidar döneminde ilk kez yapılmaktadır. Yine değerli milletvekilleri, basın yayın dünyası üzerinde eşsiz baskılarla karşı karşıyayız. Basın yayın, özellikle muhalif çizgideki basın yayın kurumları üzerinde zapturapt politikalarıyla, korku ve hezeyanlarla kapatılmak istenmektedir. Yapılan baskılar özellikle muhalif medyayı teslim alamayınca, onları iktidarın çarpık politikaları çizgisine çekemeyince bu defa Özgür Gündem gazetesi dün bir hukuk garabetiyle kapatılmıştır. Ama karıştırılıyor. Özgür Gündem gazetesi iktidarın beslemesi olan cemaat medyasıyla karıştırılıyor.
Özgür Gündem gazetesi iktidarın beslemesiyle devleti hortumlayarak palazlanan cemaat medyası gibi holdinglerden beslenmemektedir. Özgür Gündem gazetesinin arkasında para babaları ve devletin gücü yoktur. Özgür Gündem gazetesi halkın kendi alın teriyle, okuyucularının katkılarıyla ayakta durmaya çalışan bir gazetedir. Ancak zapturapt altına alınmayan, korkularla kapatılan bu gazeteden korkulması, siyasi iktidarın korku duymasını anlaşılır buluyoruz. Çünkü bu gazete gerçekleri bütün baskılara rağmen en zor koşullarda yazmış ve bugüne kadar gelmiştir. Bundan sonra da öyle sanıyorum ki bu mirasını sürdürecektir. Bir diğer husus, bugün özellikle muhalif birçok uydu yayın kuruluşunun olduğu Digisat uydu platformu RTÜK'te dokuz üyesi olan Radyo Televizyon Üst Kurulu'nda üç partinin oylarıyla sekize karşı bir oyla kapatılmıştır. Digisat'ın uydu platform işletmeciliği lisansı iptal edilmiştir. Digisat'ı üzerinden özellikle uydu yayınına çıkan yere şey, uydu kanallarına baktığımızda bunların büyük bir çoğunluğunun muhalif basın çizgisinde olduklarını unutmamalıyız. Toplum özellikle her şey toplumu bölme, kamplaştırma, kin ve nefret duygularını körükleme, Kürdün bu ülkeye olan aidiyet ve sahiplenme duygusunu zayıflatmaya hizmet etmektedir. Bu yönüyle de kendi sırtını büyük holdinglere, siyasi iktidara, devletten haksız elde etmiş olduğu kazançlara dayamayan Özgür Gündem'in yarın çok daha güçlü çıkacağından hiçbir kimsenin şüphesi olmasın. Bütün genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim Sayın Yıldırım.